Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapacağım. Arkadaşlar, son 3 ayın verisine baktığımızda videoya girip de abone olmayan kullanıcı sayısı 43 binde, şaka gibi. %97'niz bu videoyu izliyor ve abone olmuyor. Tabii ki unutmuş da olabilirsiniz, hatırlatma amaçlı söylüyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa abone olmadan geçmeyin. Tabii ki beğenmeyenler olacaktır, sevmeyenler olacaktır. Onların aboneliğini zaten istemiyorum. Şimdi hemen videoya geçelim. Fiyatına göre kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu 5. video olacak. Takipçi özel videolarımızdan devam ediyoruz. Uzaktan Hoca YouTube kanalı. Ders videoları hazırlayacağım. Editlemesini sıkıntısız yapacağım. Zaman zaman canlı yayın açabileceğim PC lazım. Oyun oynamıyorum ama webcam'in 1080p 60 FPS özelliğini de kaldıracak bir PC lazım. Elimdeki PC OBS Studio'da donuyor. Bana ne lazım? Şimdi hocam öncelikle masaüstü mü laptop mu lazım? Masaüstü lazım büyük ihtimal. Çünkü masaüstü videosuna yorum yapmışsınız. Şimdi masaüstü bilgisayar olarak size ekran kartlı bir bilgisayar önermeyebilirim. Çünkü ekran kartıyla çok fazla işiniz yok. Ders videoları hazırlıyorsunuz. Ders videoları için apu sistem çok rahat bir şekilde önerebilirim size. Ve bu apu sistemi dilediğiniz gibi ekran kartıyla yükseltebilir, RAM'lerini arttırabilir, İstediğiniz konfigürasyonu yapabilirsiniz. Ama yapmadan da kullanabilirsiniz tabii ki. Yani burada size G işlemcili bir apu sistem vermem çok daha mantıklı. O yüzden ilk başta apu sistemlere bakacağım. Apu sistemler biraz daha uygun oluyor ekran kartlılara göre. Ama apu sistemin yanında ekran kartlı bir şey vardır. Aynı fiyata geliyordur. Yakın fiyatlara geliyordur. O zaman ekran kartlı bir şey önereceğim. Fiyatlara göre bir tekrar göz atacağız. Şimdi her zamanki gibi Gaming TR'den başlayalım. Şimdi burada bir tane apu sistemi var ama çok yüksek fiyatlı. Yani 18.700 lira bu sisteme çok yüksek. O yüzden şöyle bir Galaxy'lara geçelim. Tamam, Galaxy'da herhangi bir şey yok. Gerçi bir dakika, buraya biz Asus, Galaxy, MSI dediğimizde ekran kartı devreye girmiş oluyor. Yani bize ne lazım? Bize direkt apu lazım ya. Apu yazsak çıkar mı? Tamam, bu siteden bir şey çıkmayacak. Teknobiyotik. Ekran kartsız kısmına geldim. Fiyatta neler var neler yok bakalım. Buradaki işlemciler apu işlemciler değil. Yani burada aldığınız bilgisayarda ekran kartı eklemeniz şart. Ekran kartsız bilgisayar çalışmaz. O yüzden bu kısımdan da çıkmak istiyorum. Böyle normal oyuncu bilgisayarı yok mu ya? G işlemcili. Şimdi Ryzen 3 3200G'yi tavsiye etmem. Siz edit yapıyorsunuz. Edit için en aşağı 16 thread bir işlemci gerekiyor. Tabii benim tercihim. Yani bu tamamen benim yorumum. Baktığımız zaman burada neler neler var. 5700G'miz var. Şimdi bu 14.814 lira. Peki yukarı çıkacak olursak ekran kartı neyimiz var? Mesela 12.000 lira Ryzen 5 4500 işlemcili sistemimiz var. Şu 5600G'yi değiştirebiliyor muyuz? Ona bakalım ilk başta.
5700G yaptığımızda ne kadar oluyor? 13.484. Tamam, bu kabul edilebilir. 5700G yaptık değil mi? Aynen, tamam, bu kabul edilebilir. Bu kalsın. Şunu şöyle sekmeye atıyorum. Bu bu şekilde kalıyor. Bunu biz ne yapıyoruz? İşlemci yükseltiyoruz 5700G'ye. Bu bir kalsın. Şimdi ekran kartlı 13.000 liraya bir şey bulabiliyor muyuz? 12.000 liraya bulduk. 12.000 liraya bulduğumuz bilgisayarın işlemcisini değiştirmek zorundayız. Bu 12 thread bir işlemci. Değiştiremiyoruz. Ekran kartının sizin için çok fazla önemi yok. O yüzden şu anda 13.484 lira gayet makul. Başka sitelere bakalım. Şimdi burada bir tane 5600G görüyorum. 5600G'yi yükseltme seçeneğim var mı? Yok. Başka da apu sistem yok zaten. Çıkıyoruz buradan. Game Garage'a bakalım. 5600G'li bir APU var. 8600G'li APU var. 8600G'ye çıkmaktansa, yani 17.000 liraya çıkmaktansa ekran kartlı almak daha mantıklı. Buradaki 5600G'yi nereye çıkartabiliyorum ona bakacağım. GT'ye çıkartabiliyoruz. O da bir şey fark etmeyecek. Başka da APU sistemim yok zaten. Çıktım. Tebilon'a bakacağım. İnce hesaba bakacağım. Gencer'e bakacağım. Hepsini açayım önceden. Şimdi Tebilon'a geldim. En düşük fiyat. Ne var? 3200G, 4300G, 5500G, 5600G. 5600G'yi yükseltebiliyor muyum? Yine aynı şey, bir şey değişmiyor. İnce hesaba geldim. 5600G işlemcili bir sistemim var. 10.800 lira. Bunun işlemcisini yükseltebiliyorsak Ryzen 7'ye muhtemelen çok fazla para istemez. İstedi yani, iyi para istedi. 13.500 burada varken 13.400 lira, 14.400 liraya geliyor buradaki. Siliyorum direkt, çıkıyoruz. 13.000 liraya 12.100F vermiş. Tamam ama burada işlemcinin 8 çekirdek olduğu için sıkıntı. Tamam, burada da seçilebilecek bir bilgisayarım yok. Burada APU sistemim yok zaten. Burada da APU sistemim yok. Moleküle bakalım. Seç burada olmuş herhalde molekül. Veya kalktı mı acaba ya? Sistemi kalktı. Neyse, buraya güvenemedim şu an. Çıkıyorum buradan. Sinerjiye bakacağız. En düşük ne var? 4300G var. Salla. 12.400, 13.400. Ya bunlar da 12 çekirdekli. 12.700 var. 16.000 lira. Gerek yok. Çıkıyorum. Teknogenetiğe bakalım. Yine burada da bir seçeneğimiz yok. Geriye bir tek seçeneğimiz kalıyor. Bu seçeneğimizde de 13.484 lirayı gözden çıkarmamız gerekiyor. Bakalım güç kaynağı ne? Aerocool, kasa Aerocool, Hikvision 2500'e 1025 okuma yazma hızına sahip SSD kullanılıyor. Hikvision'ın yine DDR4 8 GB 3200 MHz'lik RAM'i kullanılıyor. ASRock'ın A520M anakartı. Ryzen 7 5700G işlemcin var. İşlemci şu anda bu fiyat aralığında en fazla thread'e sahip işlemci. 20 MB ön belleğe sahip, 4.4 GHz hıza sahip. Burada siz oyun oynamadığınız için bu bilgisayar şu anki haliyle yeterli. Oyun oynayacağınız zaman da içine ekran kartı ekleyerek bilgisayarı hızlandırabilir. Oyun için ideal hale getirebilirsiniz. 5700G'nin RTX 4060'a kadar yolu var. 4060'a kadar bu işlemciyi darboğazı minimum tutabilecek şekilde kullanabilirsiniz. Fiyat açısından gayet güzel bir bilgisayar. RAM'ini arttırmak istiyorum burada. RAM'ini çünkü arttırmazsak sıkıntı çıkabilir. Yani en azından bir 16 GB RAM eklememiz faydalı olacaktır. Şurada 2x8 RAM yaptığım zaman 14.949 liraya geliyor. Tabi burada akıllılık edip şunu da yapabiliriz. Hiçbir şeyi seçmeyiz. 13.484 liraya alırız bunu. Ekstra 1400 lira ekstra para vereceğinize şuradan aynı RAM'i internete aratıp sıfır bir şekilde alabilirsiniz. Bunu söylemeden önce fiyata bakmam <laughs> gerekiyor önce. Fiyat ne? Aynı RAM 592 lira. Yani 1500 lira siteye vereceğinize 592 liraya buradan ekstra olarak alın. Toplam fiyat ne kadar olur? 13.484 artı 592. 14.000 liraya geliyor. 14.076 liraya sisteminiz hazır, bilgisayarınız hazır. Şu anda videoyu çektiğim tarihte alınabilecek en ideal, en işinizi görebilecek bilgisayar budur. Videolarda, çekimlerinizde, editlerinizde kolaylıklar diliyorum. Bu bilgisayar sizin işinizi çok rahat bir şekilde görecek. Önermek benden, almak da sizden. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu şekilde bilgisayar videoları için, daha fazla videolar için, daha çeşitli videolar için yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Onun dışında incelememi istediğiniz bir ürün varsa onu da yazabilirsiniz. Almayı düşündüğüm, incelemeyi düşündüğüm ürünler var. Zamanı gelince onları da çekeceğim inşallah. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.